Olayı çözemedikleri için, olayı çözme konusunda güçlü bir irade ortaya koyamadıkları için yaşanan sorunlar derinleşiyor. Üzülerek ifade edeyim, derinleşiyor ve gittiğimiz yerlerde insanlar soğukta titriyorlar, çadır istiyorlar. Pek çok ihtiyaç var ve bu ihtiyaçların karşılanmasını istiyorlar. İhtiyaçlar karşılanmadığı süre içerisinde insanlarda bir umutsuzluk çıkıyor ortaya ve bunun bir şekliyle giderilmesi lazım. Şimdi bir şeyi beceremeyince ortaya başka bir hedef koyuyorlar. Efendim asrın felaketi. Asrın felaketi demek şu demektir. Asrın felaketiyle karşı karşıya kaldık. Biz asrın felaketi karşısında çaresiz kaldık. Sorunu çözemiyoruz diye. Ya elin oğlu çözüyor da biz niye çözemiyoruz? Allah aşkına bana söyler misiniz ya? Nasıl olur da bir algı operasyonuyla olayı çok fazla büyütüp arkasından sıyrılmak, sorumluluktan kurtulmak istiyorlar. Hayır efendim. İktidarı yönetenlerin ciddi bir sorumluluğu vardır ve sorumluluklarının farkına varmak zorundadırlar. Covid oldu, ya beş maskeyi dağıtamadınız. Şimdi Türkiye bir deprem gerçeğiyle karşı karşıya, bu sefer efendim asrın felaketiyle karşı karşıyayız. Yani bir şey yapamıyoruz. Hayır efendim. Bizim belediye başkanlarımız eğer kısa süre içinde bütün engellemelere rağmen bütün felaket bölgelerine ulaşmış ve halkla kucaklaşmışsa, e, devasa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetiyorsun kardeşim ya. Neredesin sen ya? Neredesin? Çekil sarayına otur. Bırak bu millet kucaklaşarak bütün sorunlarını çözer. Nitekim Türkiye seferber olmuş vaziyette. Herkes sorununu çözmek istiyor. Her gittiği yerde insanlar engellerle karşılaşıyorlar. Bırakın ya engelleri. Ama şunu da altını özenle çizmek isterim. Bu felaketin, bu felaketin, yaşanan felaketin bir an önce bitmesi için, insanların sorunlarının çözülmesi için çaba harcayan güvenlik güçlerimize, askerlerimize, AFAD çalışanlarına, sivil toplum kuruluşlarına, meslek kuruluşlarına, bütün gönüllülere yürekten teşekkür ediyorum. Bunlar bütün engellemelere rağmen başarıyla görevlerini yapmaya çalışıyorlar. Hepinizin huzurunda bunlara yürekten teşekkür etmek Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak da benim görevimdir. Teşekkür ederim arkadaşlar. seksen dört sivil toplum örgütünün, meslek kuruluşunun ve sendikanın bir arada olması, ortak hareket etmesi, en azından yaşanan felaketin daha sağlıklı koordine edilmesi açısından son derece önemli. seksen dört sivil toplum, meslek kuruluşu ve sendikayı bir arada topladığınız için size teşekkür ederim Sayın Başkan.
Felaketlerde önemli olan koordinasyondur. Yani eşgüdümü sağladığınız zaman kimin neyi yapacağı, kimin hangi adımı atacağı, kimin hangi sorumluluğu yükleneceği koordinasyon içerisinde belli olur ve soruna çok hızlı müdahale edilir ve sorun çözülmüş olur. Bugün Türkiye'nin karşılaştığı temel sorun, evet büyük bir felaket yaşadığımızı ben de biliyorum, hepimiz biliyoruz, hepimiz bunu tanıyız ama ortada sağlıklı işleyen bir koordinasyon olmadığı için maalesef e, ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. E, gezdiğim, gördüğüm tablo, e, bugün e, Malatya'dan geliyorum, e, gördüğüm tablo e, kış şartlarında insanların öncelikle çadır arayışına girdikleri, e, çünkü kalacakları bir yer yok. E, Diyarbakır'da ayrıca benim gördüğüm e, düğün evlerinin, belli e, sosyal mekanların e, depremzedelere ayrılmış olması, onlara sıcak bir yuva e, sağlanmış gibi görünüyor. Ayrıca e, yeme içme gibi e, e, sosyal ihtiyaçların da, e, hayati ihtiyaçların da burada karşılandığını görüyoruz. Bu da beni e, son derece memnun etti. E, Diyarbakır'ın kendi içinde e, iş dünyasıyla e, böylesine güzel bir e, e, birliği yaşaması e, umarım e, pek çok yerde de benzer çabaların e, gösterilmesine yol açar. E, benim gördüğüm yine e, diğer yerlerde de e, özellikle ticaret sanayi odaları, sanayi odaları, ticaret odaları, esnaf odaları da e, gerçekten e, önemli çabalar harcıyorlar. E, sorunu, en azından yaşanan sorunu gidermek için ellerinden gelen bütün e, çabayı gösteriyorlar. E, şunu ifade etmek isterim. E, asla umutsuz olmamalıyız. Türkiye büyük ve güçlü bir ülke. Kendi yaralarını sarabilecek kapasiteye sahip olan bir ülke. E, bütün olanaklar belli bir sağlıklı koordinasyon içinde yürütüldüğünde bütün sorunlarımızı çözebileceğimiz e, çözebileceğimizi görüyoruz. Diyarbakır bunu yaptığına göre diğer illerde de, Türkiye genelinde de bunu yapmak mümkün. Siyasetin de bu şekliyle, bürokrasiyle beraber koordine olması ve bu işi yürütmesi lazım. Burada ciddi aksaklıkların olduğunu görüyoruz zaten. O aksaklıkların giderilmesi için biz değil, halk konuşuyor. Televizyonlar halkın taleplerini bir şekliyle yansıtıyor. Bizim gezmemizin temel nedeni elbette halkın derdini dinlemek, dinlemek ama daha önemli olan halkın kendi derdini medya aracılığıyla siyasal iktidara duyurması, Türkiye'ye duyurmuş olması bizim de en büyük e, e, beklentimiz e, bu taleplerin e, ülkeyi yönetenler tarafından da duyulmuş olması. Yardım seferberliği, evet Türkiye genelinde bir yardım seferberliği başlatıldı. Devam ediyor yardım seferberliği. Ee, Eğer kısa süre içerisinde e, insanlara sıcak bir mekan e, bulunabilirse, daha sonra atılacak adımlarla insanların e, rahat yaşayabileceği bir mekana, yıkılan evleri dolayısıyla bir mekana sahip olmaları, e, iktidarın bu konuda ciddi adımlar atmasını bekliyoruz. Buraya değerli arkadaşlarım, e, Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşlarımla beraber geldik. E, benim taşıdığım duyarlılığı doğal olarak onlar da taşıyorlar. E, diğer belediye başkanlarının taşıdığı gibi. E, çünkü sonuçta yaşanan e, felaketi bir şekliyle telafi etmek zorundayız. Ölenleri geri getiremeyiz ama en azından hayatta kalanların e, daha sağlıklı, daha e, güzel bir ortamda hayatlarını sürdürmeleri için e, çaba harcamak zorundayız. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Türkiye büyük bir felaketle karşı karşıya, bunun da farkındayız zaten. Ama çözülemeyecek hiçbir sorun yoktur. Sağlıklı, tutarlı, emin adımlarla yola çıktığımızda bütün sorunları aşabiliriz. Büyükşehir Belediye Başkanlarımız Türkiye'nin emrinde, bütün depremzedelerin emrinde, ellerinden gelen bütün çabaları gösteriyorlar. Var olan bir talep kendilerine ulaştığı zaman o talebi süratle yerine getiriyorlar. Dolayısıyla hiçbir ayrımcılık yapmıyoruz. Zaten bizim felsefemizde de kültürümüzde de böyle bir şey yoktur. Biz her vatandaşa, yardıma ihtiyaç duyan her vatandaşa koşarız ve onun ihtiyaçlarını gidermeye çalışırız. Diyarbakır'da Sayın Başkan, tekrar sözlerimin başında ifade etmiştim. Tekrar ifade edeyim. seksen dört ayrı sendika, sivil toplum kuruluşu ve meslek kuruluşunu bir araya getirip soruna ortak iradeyle müdahale etmeniz ve sorunu çözme konusunda büyük adımlar atmanız gerçekten takdire şayan. Sizi ve burada bulunan sivil toplum kuruluşlarının, sendikaların, meslek kuruluşlarının temsilcilerini yürekten kutluyorum. Teşekkür ederim ben de.